Bizimle şeytan arasında büyük bir dengesizlik vardır. Bir, biz şeytana göre amatör bile değiliz. O bize karşı ciddi bir şekilde profesyonel çalışıyor. Neden? Kaç yaşındasın? 50 yaşındasın. Doğduğun gün ilim öğrenmeye, tesbih çekmeye başlasan 50 senedir şeytana karşı kumanya biriktiriyorsun demektir. 50 senedir bunu yapabiliyorsun. Şeytan Adem Aleyhisselam'dan beri bu işten geçindiğine göre kaç yıllık deneyimi var? Sen kaç şeytan gördün, o kaç insan cehenneme düşürdü? 120 bin peygamberi çıkarırsan eğer, bütün insanlar tezgahından geçmiş. Bunun için şeytanla aramızda ciddi bir dengesizlik var. Uğraşırken bilek güreşi yapıp gel bakalım diyemezsin. Senin bileğini tutmadan dirseğini çökertir senin zaten. Bunun için şeytanla uğraşılmaz. Şeytanın taktikleriyle uğraşılır. Çünkü Kur'an-ı Kerim şeytanı yumruklayın demiyor. Adımlarını izlemeyin diyor. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ. Şeytanın adımlarını izlemeyin diyor Allah Teala. Bu ne demek? Taktiklerine dikkat edin. Bu güç dengesizliği, aradaki uçurum, taktikten başka uğraşacak veya mücadele edecek bir alanımız olmadığı sonucunu doğuruyor ya. Mesela şeytan sabah namazına kalkmamanı ister. Ama o mücadeleye seni kaldırmama mücadelesine sabah ezanı okununca başlamaz. Ne zaman başlar? Sabah kaçta kılınıyor? 5'te kılınıyor. O akşam 5'te başlar. Adem Aleyhisselam'dan beri bu işten geçiniyor. İşi gücü namaz kıldırtmamak. Ne yapar? Sabah ezan okununca bugün kılma demez kimseye. Bu sözü inandırıcı bir kulağa koyamayacağını bilir o. Ne yapar? Akşam 5'te senin namazını sabah 5'te kaçırtmak için 12 saat önce başlar. Ne yapar? Akşam yemeğinde sana 2 günde eritemeyeceğin yağlı şeyler yedirir. Köftesinden çorbasına kadar, tereyağından barutuna kadar ne yiyeceksen yersin.
Bir de misafirlikte Allah için bunu yaptırır sana. Sonra o mideyle sen akşam 11'de yatağa girdin mi? 3'e 4'e kadar zaten kıvranacaksın. Uyuyamayacaksın ki. 4'e doğru gözlerin kapanacak. Cep telefonunu kurmuşsun, müezzin bağırıp duruyor. Arkadaşın kalk diyor, hanımın kalk diyor, eşin kalk diyor. Dinamit patlatsalar seni kim kaldıracak bir daha namaza? Akıllı bir savaşçı ta gerilerden düzenek kuruyor. Sen cep telefonunu kuruyorsun, sabah namazına kalkma. 3 defa zır zır yapmakla seni kim kaldırabilir o saatte? Miden gurgur yapıyor akşamdan beri. Telefonu nasıl duyacaksın? Sabah namazını kaçırmamak için, sabah namazı tuzağında şeytana yakalanmamak için ciddi olan Müslüman, akşam yağlı yemek yemeyecek, sabah namazına kalkamam diye. Mücadele böyle yapılır. Geçen akşamki kaçırdığın namaz da böyle olmuştu zaten. Ondan ibret almadıysan, geçen haftaki, geçen ayki kaçırdığın sabah namazı da böyleydi zaten. Ya seni misafirlik oyunuyla 1'e 2'ye kadar oturtur, namaza kaçırttırır sana, veya yemek yedirttirir, film izlettirir, bir şey yaptırır. Ama sabah namazına kalkma demez kimseye o. Aramızdaki güç farkı profesyonellik getiriyor beraberinde. O nice milyarlarca insanı sabah namazına kaldırmamak için uğraşmış. Öyle dosyaları var ki boyuna, postuna, kıl sayına göre sana rol biçiyor. Bu model şununla kalkmaz namazı diyor. Tamam. Mesela bakıyor ki senin tipin böyle kaşları çatık, sert bir tip. Ne yapıyor sana? Akşamdan sonra evde çocuklara karşı seni bir sinirlendiriyor. Uf puf yapıp uyuduyorsun, uyuyamıyorsun, sabah namazını kaçırıyorsun uykun bu düzenin bozulduğu için. Herkese göre ayakkabısı vardır onun. Her ağza göre bir kaşık koyar. Sen ilk defa şeytan görüyorsun. Onu da gördüğün yok zaten. O ise senin babanın, babanın, babasının, babasının, babasının Adem'e kadar olan bütün babalarıyla uğraşmış. Sen televizyonun oynadığı, köftelerin pişmeden çiğ çiğ yendiği evlerde sabah namazı kılıp kılmama tehlikesi yaşıyorsun. O cennet gibi bir yerde babanı kandırmış.
Buradaki alkol şişesine aldanıyor. Babam cennette, cennet ırmağına aldandı. Bunun için şeytanla uğraşmak, Allah belasını versin, ayağı kırılsın demek değildir. Kör dua bunlar. Boş dua. Taktikleriyle savaşabilirsin. Eğer çabuk gerginleşen, çabuk sinirlenen bir insansan, seni sinirlendirecek bir ortama girmeyeceksin. Oraya girdikten sonra lanetli şeytan kavga ettirdi bizi diyemezsin bir daha. Eğer sen Müslümanların çorap kokusundan dolayı camide huysuzluk çıkaracak bir düzenek sahibiysen ön safta namaz kılacaksın. Ki cami zevkin nefrete dönüşmesin. Şeytanla uğraşamayız. Ruhsatlı çalışıyor. Ama taktikleriyle uğraşabiliriz. Aramızda bir güç dengesizliği daha var. O da nedir? Biz şeytanla görmediğimiz halde mücadele ediyoruz. O ise bizi görüyor. Damarlarımızda dolaşıyor. Şu kadar ki biz onu görmüyoruz ama Allah bize yardım ediyor. Allah'a sığınan şeytanın tuzağına düşmüyor.